Nasıl yani? Baban size gelip böyle bir şey mi söyledi? Aa, Arda böyle bir şeyi hayatta yapmaz. <laughs> Demek boşanacağız ha? Yok artık canım, siz de yanlış anlamışsınızdır babanızı.
Barbie ve ailesi.
Ay, omlet de çok güzeldi, özlemişim. Bugün senin ağzını bıçak açmıyor. Ardacığım, hayırdır, bir sıkıntın yok değil mi tatlım?
Yok be canım, ne olsun işte öyle işe güce böyle daldım. Bugün toplantılarım falan var. Onları düşünüyordum yani.
Bu aralarda biraz fazla düşüncelisin. Ah, nerede o eski Arda? Ay, benle ne güzel ilgilenirdi. Yemeğe giderdik, sinemaya giderdik. Harika günlerdi. Çok özlüyorum o günleri doğrusu.
Allah Allah ya, başlamayalım yine ne olur. Ya Ceyda, ev çocuk kaynıyor. Hangini kime bırakalım da nereye gidelim ya? Lütfen Ceyda'cığım, ben de istemez miyim ya öyle şeyler yapmak, güzel yemeklere gitmek, tatillere çıkmak.
Ama yani en güzel günlerimiz geçiyor gidiyor. Bence kafaya koyarsak istediğimizi yapabiliriz. Biraz düşünelim, hemen böyle başından savma lütfen.
Ya Allah Allah, başımdan sağdığım falan yok. İşim gücüm var benim Ceyda. Nereye tatile gideceğiz? Ben bunca insanı nasıl geçindireceğim?
Of tamam tamam aman. Yani senle de hiçbir şey konuşulmuyor Arda. Hep böyle yapıyorsun. Hep lafı ağzıma tıkıyorsun. Ne var yani? Benim ihtiyacım yok mu tatile gitmeye, güzel günler geçirmeye? Çok yoruluyorum sonuçta evde. Biraz da beni anlamanı istiyorum.
Ha işte doğru söyledin. Ben de istiyorum ki sen de biraz beni anla. Üzerimde çok yük var. Çok çalışmam lazım. Yani bunca çocuğu nasıl okutayım? Nasıl besleyeyim? Bir düşünsene bunu.
He, yani gelelim şu benim çalışmayıp senin çalışmana, değil mi? Ah ah, annem söylemişti. Kızım işini bırakma demişti. Doğru söylemiş. Bak yüzüme vuruyorsun evde oturmamı. Ama Arda Bey, 6 tane çocuğa öyle iş yerinden bakılmıyor.
Ya aman ya, laflar nereye geldi? Allah Allah, Allah Allah.
Of Arda of. Beni ne kadar üzdüğünü bilemezsin. <laughs>
Ya ne var ya üzülecek? Böyle de yaşayabiliriz sonuçta. Yapacak bir şey yok. Ben işe gitmeliyim. Sen bu konuda biraz düşün. Neler istediğini, her şeyi yaz bir kağıda. Birlikte konuşuruz, bakarız. Bir gözden geçiririz. Benim avukatlarla toplantım var. Tamam mı? Hadi bakalım. Ben gideceğim şimdi.
Tamam tamam. Peki. Sen git avukatlarınla toplantı yap. Ben de burada işte artık ne bileyim günümü geçiririm bir şekilde. Hadi hadi git sen git. Ben çocuklara kahvaltı hazırlayacağım şimdi.
Aa, olamaz. Bu duyduklarım da ne benim böyle? Olamaz. Yoksa annemle babam boşanıyor mu? Ne demek avukatlarla görüşeceğim? Ne demek istediklerini yaz. İnanamıyorum ya. Annemle babam boşanıyorlar. <laughs> Bunu hemen gidip Ceren ablama anlatmam lazım. <laughs> Ceren abla. Ay kimdi o ya? Neyse tamam Ardacığım, hadi akşama görüşürüz. Akşam yemeğe gelecek misin peki?
Herhalde geleceğim. Hadi, hadi benim güzel karıcığım. Gel seni şöyle bir öpeyim. Hadi kendini üzme. Her şey yoluna girecek. Hadi iyi günler sana.
Hadi bakalım Ceyda. İyi işler seni bekler. Şu çocuklara da kahvaltı hazırlayayım bari. Abla, abla 300'lere de söylesek mi? Hayır ya, saçmalama. Tabii ki söylemeyeceğiz. Şimdi onlar çok üzülürler. Gerçi ben de çok üzgünüm. Annemle babamın ayrılabileceğine inanamıyorum. Abla, sen üzülünce ben de üzülüyorum. <laughs> Ben de inanamıyorum ama kulaklarımla duydum. Babam avukatla konuşacakmış. Aa, ne oldu size ya? Niye öyle kendi aranızda fıs fıs konuşup konuşup ağlıyorsunuz? Ne ağlaması ya? Hadi hadi sen kahvaltını yap. Kahvaltımı mı yapayım? Kahvaltı yapacak bir şey yok henüz önümde. Anne ya, anne hadi çok acıktım. Tamam tamam. Şimdi hazır oluyor omletiniz. Kim ağlıyormuş bakayım bu arada? Ablamlar ağlıyor anne. Melis ablamla Ceren ablam ağlıyorlar. Allah Allah. Kızlar ne oldu size? Hayırdır? Ay benim güzellerim. <gasps> Aa bak bak gözleri de kıpkırmızı olmuş. Aa hadi bakayım. Ne oldu söyleyin bana. Yok yok bir şey anneciğim ya. Sen omleti yapmaya devam edebilirsin. Oh, böyle bir makyaj denemesi yapmıştık. Gözümüze kaçtı da o yüzden sulandı. Aa, görmeyeyim bir daha öyle makyajlar falan. Sakın sakın ha. Hadi bakalım. Neyse kızlar hadi siz de çocuklara süt koyun. Ben omlete bakacağım. Ah ah Melis görüyor musun? Annem hiç çaktırmamaya çalışıyor. Ne kadar da tatlı tatlı konuşuyor bizle, gördün mü? Ah ah ablacığım görmez miyim? Çok üzülüyorum. Annemi böyle görünce daha da çok üzülüyorum. Canım annem kim bilir içinde ne fırtınalar kopuyordur. Ne kadar üzülüyordur değil mi? Üzülmez mi? Sonuçta onlar babamla birbirlerine çok aşıklardı. Nasıl böyle bir şey yaparlar bilmiyorum. <laughs> Babamı hiç affetmeyeceğim. Bence suçlu babamdır.
Allah Allah, niye babam olsun ya? Belki de ikisinde de suç vardır. Yok yok, annem ne yapacak ki suçlu olabilecek? Bence babamdır. Aa, hiç böyle düşünmemiştim. Bilmiyorum, bence değildir. Babam annemi üzecek bir şey yapmaz ki. Ya kızım yapmış işte. Boşanıyorlar sonuçta. Niye boşansınlar ki? Ne? Boşanıyor mu? Kim boşanıyormuş abla ya? Hiç bize söylemiyorsunuz ama. Ne? Ne? Kim? Nasıl boşan? Kim boşanıyormuş? Boşanmak mı? Aa, hiç biz öyle bir şey söylemedik ki. Boş olanı al dedik. Ayakkabı kutusu istedi benden. Ben de boş olan kutuyu alabilirsin dedim Melis'e. Hadi bakayım. Aa, siz de her şeyi dinliyorsunuz ama. Evet, biz ablamla sadece ayakkabı kutularından bahsediyorduk. Bana ayakkabı kutusu lazım. Ablama soruyordum. Çok iyi kıvırdın ablacığım. <laughs> Harikasın valla. Ay sus sus. Hadi Ceren artık bu konuyu kapatalım. Yoksa 300'lerde duyacak, tamam mı? Doğru, haklısın. <clears throat> Hadi kapatalım. Hiç sesiniz çıkmıyor. Berk, hayırdır? Niye konuşmuyorsun bakalım? Of abla ya, ben hala uyanamadım. Ay, o kadar çok uykum var ki o yüzden konuşacak halim de yok. Ben de şu an bir şok yaşıyorum. Nasıl yani? Gerçekten annem ve babam boşanacaklar mı abla? Ne? O da nereden çıktı? Deminden beri konuşup duruyorsunuz ya. Allah Allah, sen nereden duydun? Biz aramızda konuşuyoruz. Abla ben duyuyorum. Benim kulaklarım çok duyuyor. Bir de ben dudak okuyabiliyorum. Ah, annemle babam boşanacakmış. <laughs> Ne? Annemle babam boşanacak mı? Biz ne olacağız peki? Bizi ne yapacaklar? Kızlar? Çocuklar ne oldu? Kim boşanıyormuş? Kimin annesiyle babası boşanıyormuş? Ay çok üzüldüm. Arkadaşlarınızdan birinin mi? Hayır anne, sen ve babam boşanıyormuşsunuz. Ne? Kim? Biz mi boşanıyoruz? Babanla ben mi boşanacağız? Ne? Yoksa babam boşanmak istediğini falan mı söyledi size? Benim hiç haberim yok böyle şeylerden. Aa, peki anne sen bilmiyor musun boşanacağınızı? Hayır bilmiyorum. Nasıl yani? Baban size gelip böyle bir şey mi söyledi? Aa, Arda böyle bir şeyi hayatta yapmaz. <laughs> Demek boşanacağız ha? Yok artık canım, siz de yanlış anlamışsınızdır babanızı. Nasıl yani anne? Sen bilmiyor musun boşanacağınızı? Bilmiyorum kızım, bilmiyorum. Kim anlattı bunu, baban sana mı anlattı yoksa? Allah Allah. Ya anne, siz bu sabah kahvaltı ederken babam söyledi ya, ne istiyorsan onu yaz. Ben de gideceğim avukatla görüşeceğim dedi ya. İşte boşanıyorsunuz ya işte.
Ay, ay benim de yüreğime iniyordu. Ay yok canım, ne boşanması? Biz babanla birbirimize deliler gibi aşığız. Boşanmamız için hiçbir sebep yok. Ama yani tartışmalar olabilir. Bazen anlaşmazlıklar olabilir, yüksek sesle konuşmalar olabilir. Bunlar boşanacağız anlamına gelmez. Ay, yerim ben sizi, ne kadar da üzüldünüz. Hayır hayır, boşanma diye bir şey yok. Ben de birden paniğe kapıldım. Babanız geldi de sizle böyle bir şey konuştu sandım. Neyse, hadi bakalım. Boşanmadığımıza göre mutlu mutlu bir kahvaltı yiyelim bakalım. Haydi çocuklar.
Barbie ve ailesi.